Arkadaşlar selamünaleyküm hepinize. Hayırlı günler diliyorum. Şimdi videonun başlangıcı böyle. Ee, bisikleti aldık. Yine İtalya'dayız. Şimdi günü bitirdim. Tamam, yine bitirdim. Tamam. Günü bitirdim. Şimdi ben bir tek yük indirdim arkadaşlar. Şöyle bisiklete çıkayım da anladım size. Bugün erkenden iş bitti. Bugün çarşamba. Sabahtan çıktık evden moladan sonra. Yarına ikinci noktamızı boşaltacağız. Şimdi önce bir karnımızı doyuralım. Az sonra görüşmek üzere. Adresi yazdım. Şimdi bir bildiğim bir kebapçı var. Pizzacı Türk. Oraya doğru gidiyorum. Bir kere tırdan biraz önünde durmuştum. Biraz sıkıntılıydı. Şimdi madem bisiklet var, iki buçuk kilometre diyor. Onu ben hemen yaparım inşallah. Havada güzel gördüğünüz gibi. Bugün böyle. Az sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Merhabalar. Tekrardan hepinize iki tane kısa bir görüntü yapmıştım. Bilmiyorum çıktı mı çıkmadı mı sonra bakarım da. Şimdi terledim. Bisiklet sürdüm. Ee, Milan'dayız. Milan'dayım şu anda. <coughs> Bugünü tekrarlayacak olursam bugün çarşamba günlerden. Çarşamba e, sabahtan depodan çıktık. Dün evdeydim. on üç saat, on üç buçuk saat kadar bir mola verdim.
Dün e, yani sabah iki müşteriyle yola çıktık. Birincisini indirdim. Şu anda oradayım. Yani müşteriye bir yüz metre ileride bir park buldum. Oraya park ettim. E, bisikleti aldım çünkü ikinci müşteri yarına boşaldıracak. Yarına yirmi dokuz Mayıs için. Fransa'da resmi tatil ama İtalya'da tatil değil. Öyle ayarlandı. Yani yarın da çalışıyorum. E, zamanım olduğum için e, şöyle bir düşündüm, hesap ettim. Bisikleti alayım dedim. İyi de oldu. Bir saat kadar bisiklet sürdüm. Bir tane pizzacı buldum. Türk pizzacı. Oraya gittim. Bir karnımı doyurdum. Geriye geldim. Ee, İtalya'nın dondurmaları meşhur. Bir dondurma yedim. Bisiklet sürdüm. Geriye kamyona geldim. Bir su içtim. Geriye gittim. Yeni şu anda tekrardan kamyona geldim. Ee, iki buçuk saattir buradayız şu anda. Yani ben bugünü daha diyorum. Şu anda burada da yatsam olur. Müşteriye kadar da gidebilirim. Orada da yatabilirim. Biraz düşünüyorum. Neyse, böyle görüntüler olsun. Ee, bisiklet turu İtalya'da, Milan'da yine güzel oldu. Yarınki yükümüzü boşalttıktan sonra e, traktör kabinleri yükleyeceğim. Yüküm geldi. Bisiklet anahtarlığımı kaybetmemek için böyle bir ufak bir anahtarlığım var. Şu kırmızı anahtarı kaybetmemek için. Bugün yirmi sekiz Mayıs arkadaşlar. Saatlerimiz de yediye geliyor. Arabamızda yeni yüz bin oldu. Bu debitten yüz bin kilometreye geçtik. Hayırlı olsun diyelim. Şimdi bir biraz dinlenelim. Ee, düşüneyim diyorum ya, burada mı yatsam yoksa müşteriye kadar mı gideyim ya da biraz terledim, olmazsa otomatı alıp ilk petrolde durayım, orada da bir duş alırım olmazsa. Öyle de yapabilirim. Yani günü daha diyorum, sizin anlayacağınız gün bitti. Ee, kafama göre takılıyorum şu anda. Arkadaşlar görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler diliyorum. Belki de akşama tekrardan kamera açarım ya da yarına görüşürüz inşallah. Haydi bakalım. Evet. Arkadaşlar az ilerleyelim bakalım. Biraz bir uzandım, kestirdim şöyle. Şimdi müşteriye doğru gidelim. Yani eğer bir petrol bulursam bir petrol bulursam orada da kalabilirim. Şimdi
Prendre la direction nord sur Via Papa Giovanni vingt-trois.
yani üç saat mola verdim burada. Çıkalım.
Cet itinéraire évite un ralentissement sur la cinquante. Vous êtes sur l'itinéraire le plus rapide. Vous devriez arriver à vingt heures quatorze.
Arkadaşlar dedim ya, zamanım rahat şu anda, acelem yok.
Ee,
Dans cent cinquante mètres, rond-point, continuez tout droit sur Via Giuseppe.
bugün çarşambadan sabahtan tekrarlayacak olursak evden çıktım. Dün on üç saat kadar bir mola verdim. Salı günden iki müşteri yüklemiştim. Birini şimdi indirdim. İkincisi de işte yarına yirmi dokuz Mayıs. Tekrarlıyorum, yirmi dokuz Mayıs Fransa'da resmi tatil ama İtalya'da tatil değil. Öyle olunca biz de yükü indireceğiz inşallah yarın.
Dans cinq cents mètres, rond-point, prendre la deuxième sortie sur Via Piccoli.
Şu andaki durum bu. İyi bisiklet sürdüm ya. Bayağı bir, bir saat kadar bisiklet sürdüm. Şimdi ne diyor? kırk altı kilometre diyor. Ee, müşteriyi biliyorum, orada pek fazla bir şey yok. Diyorum ya, otobantı alırken bir petrol denk gelirse olmazsa orada molaya çekilirim. Akşamki molaya çekilirim komple. Ondan sonra yarın sabahtan da nasipse altı altı buçuk gibi hareket ederiz. Hava serinledi şu anda, yirmi altı derece var yine de. Burası Cormano, yok Bresso. Bresso şehri Milan'ın çevresinde küçük bir köy, köy, köy diyelim ya. Şöyle dönelim. Hoppa.
Dans six cents mètres, au rond-point, prendre la deuxième sortie sur Via.
Demirden bisikletten buradan gittim. Pizzacıya gitmek için bu şekilde dümdüz gittim. Arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum. Tırcı Haci elli'den selamlar. İzin ayı izin yaklaşıyor inşallah. Bu sene Sıla yolu var. Sıla yolu için e, güzel bir video hazırlamaya planlıyorum. Böyle daha bir detaylı. Bir önceki Sıla yollarında iki bin yirmi bir, yirmi ikiler, ondan sonra yirmi üç biraz e, iyi geçti çok şükür de biraz daha böyle mola yaptığım yerleri çekmek istiyorum. Yani ben bile tekrardan video izlerken diyorum ya, şurayı da böyle yapsaydım, şöyle olsaydı daha güzel olurdu gibicesine. Ee, bir yeniden bir Sıla yolu yapacağız inşallah. Aynı arabayla beş otuz F on kasa iki bin on beş model. Şu anda yüz otuz bir bin kilometrede. Ondan bir Sıla yolu daha yapalım inşallah. Ondan sonra izin sonrası müşteri bulursa satarız, bulamazsa garajda bekletiriz.
Via Borromeo.
Hadi bakalım, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yarına görüşmek üzere.
Continuez pendant huit cents mètres.
Zaten navigasyon kırk beş kilometre diyor.
Yavaştan yavaştan gidelim. İyi akşamlar herkese. Arkadaşlar şöyle bir parka durdum. Parkın girişindeyim. Arabalar normalde soldan gidiyor da mecburen bu saatte tırlar sola da park ediyorlar. Görüyorsunuz arabalar burada. Ben de şu tarafa park ettim. Hemen şu yan tarafta bir otel var. Yani orada bile istersem gidip yatabilirim ama gerek yok. Şöyle bayağı sıfır durdum ki sol taraf boş kalsın diye. İyi de sıfır durmuşum ha. Ben buradan görüyorum da yani beş santimetre yok. Buradan geri geri çıkmam lazım dümdüz. Sonra manevra yapmam lazım. Yoksa şu gördüğünüz şu sağ taraf buraya takılabilir. Şimdi arkadaşlar burada gecemizi geçireceğiz inşallah. Işık da yanıyor bak. Işık da yeni yandı. Burası Milan. Milan'dayız hala. Milan'ın çevresindeyiz. Yarın müşterimizi indireceğiz inşallah. Ondan sonra yüklemeye geçeceğiz bakalım. Ee, burası uygun en azından işte diyorum ya. E, tuvalet, lavabosu, duş yeri var. Petrol her zaman iyidir bizler için. Güzel de bir araba geçti. Ferrari mi bu nedir? Evet. Günümüz bitti bakalım. Yarına görüşmek üzere. Şöyle son kontrolümüzü yapalım. Çadırımız kapalı, tamam. Önümde de bir Polonyalı var. Şöyle. Adam sabah yedide gidecek. Ona bir engelim yok. Evet, burada bir otel var böyle. Neyse arkadaşlar, yarına görüşmek üzere inşallah. Hepinize iyi geceler diliyorum. Tırcı Hacı elli'den selamlar.
Arkadaşlar hayırlı sabahlar hepinize. Altı çeyrek geçiyor şu anda. Kalktık, güzelce bir duşumuzu aldık. Petroldayım hala. Şimdi müşterimize doğru gidelim. Saat yedide randevumuz var. Şöyle alsam. Tamam. Hadi. Bismillah. Ee, şimdi müşteriye gidelim bakalım. Orada saat diyorum ya yedideydi bir randevumuz. Ama yine de yavaş yavaş oraya gidelim.
Prendre la direction nord-ouest, puis tourner à droite.
Yalnız biraz şurası bayağı sıfır durmuşum ha. Şimdi bakın, görüyor musunuz? Bayağı yavaş yavaş geri geri gidelim. Hop.
Prendre la direction sud.
Şimdi tamam. Bu petrolde yattım dün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası Milan'ın e, Bologna istikametini aldım mıydı?
Dans cent cinquante mètres, à droite, prendre la bretelle vers A cinquante, E trente-cinq.
Yani Bologna istikametindeyiz. Öyle söyleyeyim.
À droite, prendre la bretelle vers A cinquante, puis rejoindre A cinquante.
Sabahın güneşi bayağı gözümüze geldi. Bologna, Bologna ve Bologna tarafına doğru gideceğiz. Arkadaşlar müşteriyle görüşmek üzere.
Continuez sur A cinquante pendant sept kilomètres.
Adam Romanya'dan gelmiş. Passat'la. Şimdi arkadaşlar burası devlet yolu, e, Strada Provinciale kırk numaralı devlet yolu diyeyim. E, müşterimize elli kilometremiz var. Tekrarlayacak olursam hani diyorum ya zamanım var. Bir de e, malzeme dünkü be, sekreterim bana söylediğine göre, tabii bilgi aldığıma göre malzeme e, sabah e, sabah sonuna doğru hazır olacak, yani öyle derler mi Türkçe? Yani on ikiye doğru, ilk saatlerde değil de böyle bir on bir on iki gibi hazır olacak diye bir bilgi verdi bana. Tabii öyle söyleniliyor ama çoğu zaman da bazı hazır olmuş oluyor veya biraz daha geç olabiliyor. Ben de o zaman diyorum ki oraya doğru gideyim. Ya oraya varmadan önce dururum ya da
Dans trois cents mètres, au rond-point, prendre la deuxième sortie et continuer sur Strada Provinciale quarante Milano Binasco, Asco quarante.
ya da e, yine de direkt oraya gideyim. Onlara da sorayım. Bekle derlerse molaya çekilirim. Bisikletle dolaşırım yani. Şu anda onu düşünüyorum da. Yavaş yavaş ilerleyelim. Hava güzel. Yani ben bugünü de değerlendirmem lazım. Bisiklet sürmem lazım. Dün bir saat bisiklet sürdüm. Çok fazla görüntü çekmedim sizlere ya. Denk gelmedi yani. E, pizzayı yerken ufak bir yerdeydim. Pek görüntü çekemedim. Sonra biraz dolaştım. Bir e, Bir yerde böyle teraslık bir yerde oturdum. Yine kalabalık olduğu için pek çekim yapamadım. Ama dünkü e, günüm güzel geçti. Yani değerlendirdim. Bayağı bisiklet sürdüm, terledim. Tam hoşuma giden bir durum yani. Bugün de valla görüyorsunuz hava güzel görünüyor şimdilik. Aynen devam edeceğim yine. Bisiklet zaten arkada. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Dorsemiz boş nasılsa hiç yükümüz yok. Devrilecek bir şey yok. Bisiklet de bağlı. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun sen buradan? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Au rond-point, prendre Strada Provinciale.
Arkadaşlar şimdi yüklemeye başladılar. Hani dedim ya randevu normalde yani sabah sonunda yükleyecekler dedim ya. Anladığım kadarıyla zaten öyle oldu. yedi tane kabin yüklemem lazım. dördü hazır. dördünü yükledim. Şu anda sabah dokuz. Yalnız kalan üçler şu anda gelmedi. Hazır değil. Numaramı bıraktım. Yani on dörtten önce gelme dedi bana adam. Yani bayağı bir zamanımız var. Ee, şu anda sabah dokuz daha telefonumu, cüzdanımı, her şeyimi aldım. İyi ki de bisikletli almışım. Madem öyle biz de bisikletle zaman geçirelim biraz, şöyle spor olsun. Evet, az sonra görüşmek üzere. Bugün çarşamba arkadaşlar. Ee, yok bugün perş, e, bugün perşembe, perşembe. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş. İtalya'da resmi tatil yok ama Fransa'da resmi tatil. Bugünümüze böyle olsun bakalım. Görüşmek üzere. Evet, şurada bir mağaza var. Şurada biraz dolaşacağız. Ondan sonra tekrardan devam. Cüzdanımızı alalım. Arkadaşlar bir dondurma daha aldım. İtalya'dayım hala. Yani malumunuz İtalya'dayız. Nerede olacağız başka? Şöyle biraz oturalım.
Ben buraya uğrarım ya. Burası e, hemen şurada otoban girişi var. E, olmazsa izine giderken şimdi biz hep yiyoruz böyle de çocuklara da tabii haksızlık olmasın, onları da ben buraya getiririm inşallah. Biraz bisiklet sürdükten sonra biraz terledik, içimiz şöyle bir serinlesin. İtalyan dondurmaları güzel, gerçekten çok güzel. Şu anda saat ona geliyor. Zamanımız var yani, aynı mesele zaten. Ee, biraz daha bisiklet sürerim. Bayağı bir bisiklet sürerim yani, şu anda hava da güzel, değerlendirmiş olurum. Ondan sonra da yavaş yavaş yüklemeye devam ederiz. Yani dört tane kabin yükledik. Üç tane kaldı. Onlar da zaten anladığım kadarıyla on dörtten sonra gel dedi. Hatta biraz daha uzayabilir dedi. Onun için acele etmeme gerekiyor. Akşama da bir pizzacı daha var. Orayı da düşünüyorum yani, diyorum ya yolda uğramayı inşallah tabii nasip olursa. Tek araba gidersem izine bu sene kolay ama belki e, bir araba ne olursa yanımda e, tabii eniştem olabilir. Eniştem olursa o bana uyar. Yani teklif edeceğim yani pizza yememize hem böyle dondurma yememize çocuklarla izini böyle başlamış olalım inşallah. Şimdilik Allah'a emanet olun. Ben dondurmayı bitireyim erimeden. Az kaldı zaten. Görüşmek üzere. Evet, Talip başladı mı pizzaya?
Evet abi, başladım.
Eyvallah, bu benim pizza değil mi?
Evet abi, senin istersen iyice içeriye de gir.
Eyvallah Talibim ya. Vallahi sağ olsun. <laughs> Burada Cengiz kardeşimiz de burada.
Merhaba.
Anımız kalsın ya Cengiz seninle birlikte. Bu pizza Cavaglia şehriydi değil mi burası?
Bu Kavalya.
Kava, Kavalyer mi olarak geçiyor?
Kavalya oluyor.
Cavalier. Evet, böyle bir kısa bir anımız olsun inşallah. Pizzamızı yiyeceğiz, ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Sağ olsun Cengiz bana bir çay hazırladı.
Allah yolunu açık etsin.
<laughs> Nasıl gidiyor işler?
İyi abi, çok şükür. Öyle olsun. Biz de geçinip gidiyoruz.
İyi bak, görüyorum benim tır da orada.
He.
Tır yüklü.
Bu hafta iyi denk geldi ya. Dünden beri hava güzel. Bisikleti de götür aldım yanıma.
He.
Bisiklet sürüyorum iki gündür. Oldu Cengiz, şöyle bir selam söyle istersen.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam diyelim. İnşallah görüşürüz yine.
İnşallah abi. Her zaman bekleriz. Bu sefer nereye gidiyorsun?
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Buyur.
Bu sefer yolculuk nereye?
Yolculuk her zaman buradan Fransa'ya dönüyorum.
Hı.
İnşallah senin buraya geleceğim ben izne giderken arabayla geleceğim. Buradan da devam ederiz.
İnşallah abi inşallah. Her zaman bekleriz.
Nasip olursa.
Her zaman. Sigara vereyim mi? İstiyor musun sigara?
Yok, sigara kullanmıyorum. Oldu Cengiz.
Sigara bıraktım. Oldu abi.
Şöyle bir sonuç bir şey yapak şöyle birlikte.
Vallahi ne yapalım, nasıl edelim?
<laughs> Ya doğal neyse o ya.
Kime <laughs> kime selam gönderelim bilmiyorum ki.
Yok, canın sağ olsun ya. Senden tanışmış olduk. Her şey bir sebeptir.
Eyvallah abi, baş tacısın. Eyvallah.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi yola devam ediyoruz. Sağ olsun Cengiz. Burada kebabı burada. Tekrar selam ediyorum kendisine. Pizzayı yaptı, ikram da etti. Hakkını helal etsin inşallah. Şimdi geç geç. Şimdi biz yolumuza devam edelim. Ee, ileride bir zaten otopark var. Oraya kadar gideceğim. Orada da normal ki molamıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Ee, şimdi ne kadar sürüşümüz var? Otobana kadar varız zaten. İleride bir ada var, oradan döneyim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Akşama kapanış için tekrardan kameramızı açacağız. Şimdi yolda ee, sağ olsun tekrardan Cengiz'e ve Talip'e de çok çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izlerlerse selam ediyorum onlara. Tanıştığıma çok çok sevindim. Nevşehir'e yolları ne düşerse bilsinler ki orada bir hacı abileri var. Evet. Hadi bakalım, akşama görüşmek üzere. Son olarak buraya geldim. Ağustos'ta hani bir vinyet alıyoruz yani tüneli geçmek için. Bir önceki parklar bile doluydu. Hele ondan dolayı bayağı kamyonlar yoğunluk bugün. Fransa'da resmi tatil olduğu için. Akşam ondan itibaren yollar geriye açılıyor. Şöyle görüyorsunuz, ben de şuraya çekildim. Hemen şuraya durdum. Bu taraf var. Şöyle bayağı yoğunluk var. Ben de buraya geçtim.
Şöyle durdum. Kimse engelim yok. Burada molaya çekileceğiz. En erken gece birde molam bitiyor. Gece, gece üçü bekleyeceğim. Eğer bana kalk hareket et diyen olmazsa. Çünkü saat birde dokuz saatlik molam bitiyor. üçte de on bir saatlik mola yapmış olurum yani gerekirse. Şöyle durduk. Burası şöyle dolu, böyle dolu işte. Ben de buraya durdum. Neyse, görüşmek üzere. Ve son nokta burası. Burası da doluyor. Görüyorsunuz peronlar var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi bunlar hep sırayla buraya park ediliyor. Ee, bugün akşam zaten saat yirmi ikiden itibaren açık. Şimdilik böyle. Durum böyle. Ben en iyisi arka tarafa durdum tedbir olarak. Şimdi arkadaşlar biraz yürüyüş yapayım. Hem V C'ye geçeyim. Karşı tarafta otopark var. Orada hem bir dondurma yerim olmazsa bir V C'ye geçeyim. Bir abdest alayım. Bugün buradayız. Görüşmek üzere.